Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta savaş topu oynayacağız. Belki değiştirebilirim. Mesela tek hesaplaşma, çift hesaplaşma ya da üçleme yapabilirim. Ama bence savaş topu oynarım. Full. Hangi karakteri alsak? Colt. Colt alalım. Neredeyse 15.000 kupa olacağız. Az kaldı yani. Şimdi rakipte Daryl'ın çok eski bir kostümü var. Tu var. Ziggy AFK zannettim Ziggy'yi. Değilmiş. Ölüyor adam. Aldı, vurdu, gol. İlk golü attım. O Ziggy en azından yerinden kımıldamıyor. Belki vurdum bir tane daha. O da gol. İkisini de ben attım. Ve yıldız oyuncu oldum. Şimdi bir tane daha oyuna girelim Colt'ta. Ama ben Colt'la da devam edebilirim. Full video. Adamlar çok güçlü. Öldük ya, adamlar çok güçlü. Yine yenildik. Yenildik galiba bu maç. Ben çıkardım. Attım ileri. Amber aldı burada.
Ya. Nazar değdi. Bir kere de Rico mu alsın? Benim Rico niye böyle ya? Rico'nun bu kostümü. <laughs> Burada. Ok, o neydi ya? Meg var rakipte, Chester var. Bunu da mı Meg alsaydım acaba? Meg'i öldürmeyin. Robotuyla doğacak çünkü. Sıkıntı da yaratıyor zaten robot. Leon uzaklaştır. Bravo Leon. Attın kesin. Bir de hatta bu da kaçırdım mı? O Mustafa. Uy, uy ya girdi zannettim ya. Bravo. Ben niye 2 saat bununla savaştım ki? Mustafa vur. Ben normalde hep edit yaparım. Ama bugün Brawl Stars videosu çektik. Evet, Bu video güzel olur mu? Bence benim editlerim ya çok güzel. Bence benim editlerim. Ama Brawl Stars videosu o kadar güzel olmuyor. Bir tane videom mesela 32 beğeni almış. Ama bu Brawl Stars videoları o kadar alır mı? Bu arada az önce konuşamadım. Oh, oh. İleri at. Oh, oh ne ya? Bu maçı da kazandık. Bundan bir şey mi çıktı? Rozet çıktı. Güzel rozet. Bak buradan bir star hediyesi. Oo, dokundum. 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 Bir de dokundum. Olmadı. 45. 45 şeyim var şu an. 45 elmas. 45 elmas. Gol. Vur.
Parti bence destansı karakter olmalıydı. Ha? Bir bir miydi? Bir birmiş. Onu da sanıyorum. Şarjım çok az. Yeter inşallah. Şarjım az olduğu için biraz erken kapatabilirim bu arada. Orta yap. Adam vurursa gol. Arada böyle biraz sessiz konuşuyorum, o yüzden ses gelmiyor olabilir. Attık, kazandık. Kazanma serisinden artı bir kupa ve 9 kupa aldık. Artık şu, bak, şu yılan gibi şeyi bitirip şöyle gözlü bir şeye geçeceğiz. 16.000 kupada bitiyor burası galiba. Ama 16.000'de de bitmiyordur, hemen 1000 kupa bu. 1000 kupa değil mi? Ama 1000 kupa var. Evet. 1000 kupa değildir. O şey başlarıdır. Sanki öyle bir şey vardı. Aha, bak. Mortis'in şu kostümü şeytan Mortis mi ya? Bilmiyorum bu kostümün ne olduğunu. Yorumlara yazın.
Squeak de iyi oynuyor. Biz de Meeple'da ama ben biraz kötü oynuyorum sanki. Pro Furkan'ı attık. O da hemen oynadı. Aldım. Pro Furkan. Vurdu. İyi denemeydi, iyi. Diego Jota. Öldü be. Aga be. Açtık. Dur. Gaza geldim, dur diyorum ya. Diego Jota, Jota, Jota. Yemeyin bak, ben onu şimdi öldürmezseniz. Önümde duvar varmış. Ay ay ay. Çıkarın oradan. Duvar görünmez oluyor. Göremiyorum ben de diyorum niye hareket etmiyorum. Duvar varmış orada. Yoksa çalıya yakın diye mi öyle bir şey mi var ya? Çalıya girince şey olmuyor mu? Benim ekran kalitesi mi bozuk? Anlamadım. Kolay geliyor. Sıfır dedim. Pas. Yes. Kesin kazandık. Aa. Ve videodaki son oyunumuzu da kazandık. Yarın eğer video çekersem, edit yerine böyle video çekersem ya da edit ve böyle video normal video çekersem buraya gelmeye çalışacağız. Bugünlük videomuz böyleydi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.